Kemal? Kemal ya. İçeriden çıkmışsın. Kim söyledi? Kimse söylemedi. Buraya geldiğine göre çıkmışsın demektir. Çıktığım anda seni bulacağım demiştim. Ne zaman çıktın? Üç gün oldu. Çıktığın anda bulamamışsın demek ki. Senin yüzünden yıllarca içeride yattım. Sattın lan beni. Evet sattım. İçeri girmeye göze alamazdım. Benim bir ailem vardı ama sen işe yaramazın tekiydin. Belki ben beş para etmez bir adamım ama sen hainsin. Ölmeyi hak ediyorsun. Beni öldürürsen polis peşine düşer. Tekrar içeri girersin biliyorsun değil mi? Seni öldürmesem de içeri gireceğim merak etme. Niye? Kaçtım oğlum hapisten. Ne? Polis peşine düşmedi mi? Allah'tan düştü işte. Niye seviniyorsun lan düştüğüne? Koşarken takılıp düştü oğlum, kaçtım ben de. Allah kahretsin, başka yer bulamadım lan. Ne işin var benim evimde? İşimi bitirdikten sonra gideceğim. Salak, ne işin var onu soruyorum işte. İşini bitireceğim. İşini mi bitireceğim, işimi mi bitireceğim? Bir karar ver amına koyayım. Oğlum senin işini bitirdiğimde benim de işim bitmiş olacak işte. Ulan git kefaletini öde çık hapisten. Benimle niye uğraşıyorsun? Ver parayı ödeyeyim o zaman. Ne arar lan o kadar para bende? Sen bir ara ticaret yapıyordun, satıyordun bir şeyler. Vardır sende. Ulan ne ticareti? Bir şey satmıyordum ben. Para yok bende. Beni sattın ya şerefsiz. Ulan kendin beş para etmez adamım demedim mi? Satsam ne kazanacağım? Ha. Pardon.